Değerli ailem, değerli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize hoş geldiniz diyorum YouTube kanalımıza. Yeni bir yıla girdik. Rabbim bu yılı ferah içinde, refah içinde, güzel, huzurlu, mutlu yaşamamızı nasip etsin. Artık ben çok sıkıldım savaş haberlerinden, insanların ölüm haberlerinden, katliam, bu intihar, bunlardan artık çok yorulduk ve çok korkuyoruz. Çok kötü bir döneme belki de gidiyoruz, bilmiyorum ama iki bin yirmi beş yılı ve bundan sonrakine e, Rabbim huzurla yaşamamızı ailemizle birlikte nasip etsin. İkramiye ne kadar alacaksınız detaylı anlatacağım sizlere. Bu video önemlidir çünkü hangi aylarda alacaksınız buna göre hesaplama yaptım. Bir de şunu ekleyeyim, her kurumda farklı, hepsini ayrı ayrılıkta söyleyemem. Çocuk geldiği için videoyu durdurdum, tekrar devam ediyorum. Şimdi biliyorsunuz enflasyon oranı ocağın üçünde belli olacak. Bu hesaplamaların hepsi altı buçuk zam oranı ile hesaplanmıştır. Yani yaptığım hesaplamalar. Belki ondan yüksek, belki biraz düşük ama bu oranlarda olacaktır arkadaşlar. Tekrardan enflasyon oranı açıklandığı zaman, zam oranımız belli olduğu zaman ben tek tek hepsini hesaplayıp sizlere ayrıntılı bir şekilde hangi aylarda ne kadar alacaksınız, ikramiye, tediye, maaş, zamlı, zam hepsini paylaşacağım. Bundan dolayı kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın ki tüm haberlerden ilk sizin haberiniz olsun. altı buçuk zamla hesapladım. Bundan önce maaşı paylaştım, T D'yi paylaştım, kendi hesaplamamı da paylaştım. İhsan Tatlı abinin de hesaplamalarını paylaştım. Şimdi sıra ikramiyede. altı buçuk zamla otuz günlük ikramiyemiz otuz bir bin dört yüz doksan T L yapıyor arkadaşlar. Bu vergi muafiyeti olmadandır. Eğer ki vergi muafiyeti olursa otuz yedi bin dört yüz kırk nokta otuz sekiz T L oluyor. Şimdi bu yüzde on beş vergi dilimindedir bir de bu arkadaşlar. Eğer ki mesela ikramiyeniz Ocak, Şubat, Mart aylarındaysa kesin olarak yüzde on beş vergi diliminde alacağınız için bu dilimde, bu oranda olacaktır. Eğer ki alacağınız ikramiye Nisan, Mayıs aylarında ödenecekse artık maalesef ki erkenden yüzde yirmi vergi dilimine girmiş bulunacağız. Ve yüzde yirmi vergi dilimine girdiğimiz için vergi muafiyeti ile e, vergi muafiyeti olarak yani yirmi dokuz bin altı yüz on sekiz yapıyor yüzde yirmi vergi dilimde. Eğer ki vergi muafiyeti olmazsa ikramiyemizde otuz yedi bin dört yüz kırk nokta otuz sekiz. Şimdi soranlar olacak. Bu vergi muafiyeti nedir? Arkadaşlar sadece kısa bunu söyleyeyim, böyle anlayacaksınız. Ya bu toplu olarak maaştan kesilir. Yani maaşınız az olur, ikramiyeniz fazla, ya da İkramiyeden kesilir. İkramiyeniz az, maaşınız fazla. Hiçbir değişiklik yoktur. Bunu bilmenizi isterim. Ya abi ben bu kadar azaldım. Mesela T D'de de öyle bir şey oldu yani. Bazı kurumlar çok oldu, maaşı az yattı. Ben siz dediğiniz çıkmadı bana diyorlardı ama ben zaten vergi muafiyeti ve vergi muafiyetsiz olarak iki e, hesapta paylaştım. Her kurum çünkü hesaplaması farklı oluyor. Buna göre arkadaşlar tarihlere göre bu şekildedir. Tabii günlük yemeğinize göre de her şey değişir. Bunu zamanla hepsini anlatacağım. Ocak'ta zam alan kurumların Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da hepsini teker teker zam oranları açıklandığı zaman hesaplamaların hepsini yapıp sizler için paylaşacağım. Ee, bu ilk altı ay çok önemli. Ben burada hesaplamaları, nasıl yap- yaptığım hesaplamaları hepsini detaylı anlatacağım, göstereceğim. Sizlerden ricam takipte kalın ki bu hesaplamaları hem kendiniz de öğrenirsiniz, bilgili olursunuz. Bunların hepsini bilmiş olursunuz. Sorularınızı zaten e, yanıtlamaya çalışıyorum. Çoğu yüzde doksan soruları yanıtlıyorum zaten. Farklı sorunuz varsa da tabii bana Telegram'dan, mailden de ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, Rabbim huzurlu, bereketli bir yıl İnşallah bu yıl bize nasip eder. Bakalım, görelim neler yaşayacağız, daha neler göreceğiz. Hepinize güzel günler diliyorum.